Squid Game hakkındaki ilginç bilgiler bitmiyor. Bu hafta yeni ilginç detaylar ortaya çıktı. Ayrıca oldukça komik prodüksiyon hataları keşfedildi. Bütün bunları burada göreceğiz. Bugün Charlie Tales'te Squid Game 2. sezonunun yeni ilginç bilgilerini inceleyeceğiz. Hazır mısınız? Başlayalım. Bölüm 3'te Gihun, arkadaşıyla konuşurken küçük bir prodüksiyon hatası görüyoruz. Bir saniyeliğine Jung Bae sırtını dönüyor ve burada gömleğini düzelten bir el görebiliyoruz. El çok belirgin bir şekilde sırtını okşuyor. Muhtemelen bu el prodüksiyon ekibinden birine ait. Hata şu an hala bölümde görülebiliyor. Ancak konu viral olursa muhtemelen Netflix CGI ile bu eli siler. Tıpkı başka bir sahnede görünen kameramanı sildikleri gibi. Şaman kadın birçok sahnede gerçek güçlere sahip olduğunu gösteriyor. Örneğin Gihun ile tanıştığında ona geçmişin hayaletleri tarafından eziyet edildiğini ve bu ruhların onu oyunlara geri dönmeye zorladığını söylüyor. Bu doğru. Bölüm 1'de Gihun, geçmişten arkadaşları Sangwo ve Sae Byok'un cesetlerini gördüğü kabuslar görüyor. Şamanın bunu bilme şansı yoktu. Ancak güçleriyle Gihun'un geçmişini keşfetti. Aynı sahnede başka bir detay daha ortaya çıkıyor. Şaman sonunda şu cümleyi söylüyor. Buradan sağ çıkmayı başarırsak üzerindeki kötü karmayı temizlemek için sana bir ritüel yapacağım. Kadın, buradan sağ çıkmayı başarırsak diyor, sanki bu oyunların ölüm kalım meselesi olduğunu biliyormuş gibi. Ancak bunun hiçbir anlamı yok. Çünkü bu noktada kimse henüz oyun oynamadı ve kimse ölmedi. Herkes oyunların sadece para kazanmak için yapıldığını düşünüyor. Bu detay dizinin onun gerçekten güçleri olduğunu ve gelecekteki bazı olayları öngörebildiğini ortaya koyuyor. Yani aslında deli değil. Bu kadın birçok sahnede oyunculara kehanetlerde bulunuyor. Hatta bazılarının ölümünü bile tahmin ediyor. Bu kehanetler gerçekleşebilir. Bölüm 1'de Gihun, Frontman tarafından ziyaret edildiği bir kabus görüyor. Frontman, dairesine siyah maskesi ve üniformasıyla giriyor. Ancak bu mümkün olmamalı. Çünkü Gihun, birinci sezonda Frontman'i hiç görmedi. Onun neye benzediğini ya da üniformasını bilmiyor. Dolayısıyla onu rüyasında göremezdi. Birbirleriyle tek etkileşimleri Gihun'un oyunları kazandığı andaydı. Burada Frontman limuzinde onunla konuştu. Ama Gihun'un gözleri bağlıydı. Yani Frontman'in maskesini hiç görmedi. Aslında Gihun'un Frontman'i üniformasıyla ilk gördüğü an ikinci sezonun finalinde oluyor. Başka ilginç bir detay da şu. Limuzin sahnesinde Gihun, Frontman'in gerçek sesini duyuyor. Ancak yıllar sonra oyuncu birin sesini duyduğunda onu tanıyamıyor. Bölüm 2'de Gihun bir kulüp davet kartını toplayıcıdan alıyor. Kartın üzerinde bir gece kulübünün adı ve 31 Ekim tarihi yazıyor. Bu ilginç çünkü bu tarih Gihun'un doğum günü. Bunu birinci sezonda oyuncu dosyasının gösterildiği sahneden biliyoruz. Burada onun 31 Ekim doğumlu olduğu belirtilmişti.
Bu da Gihun'un bu kartı tesadüfen almadığını düşündürüyor. Frontman, Gihun'un onu aradığını biliyordu. Bu yüzden toplayıcıya ona davetiyeyi vermesini söyledi. Frontman, buluşmayı 31 Ekim'de planladı. Çünkü bu tarih Gihun için özel bir gündü. Dizinin prodüksiyon tasarımcısına göre her sezonda gördüğümüz oyunlar kötü karakterlerin geçmişini temsil ediyor. Birinci sezonda tüm oyunlar ve sahneler yaşlı adam İlnam'ın çocukluğuna dayanıyor. Bunlar onun çocukken oynadığı oyunlardı. Hatta misket oyununda yaşlı adam bu yerin çocukluğundaki mahallesine benzediğini söylüyor. Öte yandan ikinci sezon bu konsepti değiştiriyor. Yeni oyunlar artık Frontman ile bağlantılı. Bu oyunlar onun oğluyla birlikte ziyaret etmek isteyeceği yerleri temsil ediyor. Unutmayalım ki eşi hamileyken ölmüştü. Yeni oyunlar Pentatlon ve Atlı Karınca. İkisi de çocuklarla bağlantılı yerler. Pentatlon, Frontman'ın asla oğlunu götüremediği okulu temsil ederken Atlı Karınca ise hiçbir zaman gidemediği bir panayırı simgeliyor. Hepimiz 3. sezonun dizinin finali olacağını biliyoruz. Bu Squid Game'in yaratıcısı, yönetmen Hwang Dong-hyuk tarafından doğrulandı. Ancak bu franchise'ın kesin sonu olmayacak. Aynı yönetmene göre hikayeye bir yan diziyle devam etmeye istekli. Bir röportajda bazı fikirlerini açıkladı. Örneğin Gong Yoo tarafından canlandırılan gizemli karakter, işe alım görevlisi üzerine odaklanan bir dizi olabilir. Bize onun geçmişini ve organizasyon için nasıl bu kadar önemli biri haline geldiğini anlatabilirler. Bir diğer seçenekse Frontman'in geçmişini anlatmak olabilir. Onun hayatı hala büyük bir gizem. Bu yüzden hakkında bir dizi harika olurdu. Yönetmen ayrıca pembe kıyafetli muhafızlar hakkında bir dizi yapmayı çok istediğini belirtti. Böylece karakterleri daha iyi anlayabiliriz. Nereden geldiklerini ve boş zamanlarında ne yaptıklarını keşfedebiliriz. Bu fikirler çok iyi ve eminim ki en az birini gerçekleşirken göreceğiz. Çünkü dizi Netflix'te büyük bir başarı elde etti. Kukla oyununda bir adam bacağından yaralanıyor ve artık yürüyemiyor. Bunun üzerine Gihun geri dönerek onu kurtarıyor. Bu ilk sezona yapılan bir gönderme gibi görünüyor. Gihun'un bu oyunu ilk oynadığı zaman bacağı sakatlanmış bir adam da vardı. Ancak o zaman Gihun ona yardım etmedi. O kadar korkmuştu ki kaçmayı ve onu geride bırakmayı tercih etti. Bu ilginç bir detay çünkü Gihun'un gelişimini gösteriyor. Birinci sezonda iyi bir adamdı ama korkaktı. Asla bir yabancı için hayatını riske atmaya cesaret edemezdi. İkinci sezonda ise daha karanlık biri gibi görünüyor. Ancak aslında hala iyi biri ve temel fark artık cesur olması. Gihun şimdi bir lider ve başkaları için hayatını riske atmaya istekli. Sezonda birçok oyuncunun oyunlara girmeden önce birbirlerini tanıdığını fark edebiliriz. Örneğin YouTuber ve eski kız arkadaşı. Aynı şekilde yaşlı kadın ve oğlu da var.
Gihun ve en iyi arkadaşı da aynı durumda. Bu bir tesadüf değil. Squid Game organizasyonu, ölümler ve ihanetler daha eğlenceli olsun diye tanıdık kişileri dikkatlice seçti. Bu bir teori değil. Dizinin yönetmeni bunu kendisi söyledi. Ona göre oyunların organizatörleri, seyirciler yani VIP'ler için daha büyük bir eğlence yaratmak amacıyla bu kişileri kasten seçti. Birinci sezondan beri organizasyonun bu tür hileleri yaptığını gördük. Bilye oyununda organizasyon, oyunculara çiftler halinde eşleşmelerini söyledi. Ancak oyunun ne olacağını açıklamadı. Herkes en yakın olduğu kişiyle eşleşti. Ancak daha sonra oyunun eşinizi öldürmeniz gerektiği ortaya çıktı. Bu özellikle 69 numaralı oyuncu gibi kişiler için çok acı vericiydi. Çünkü eşiyle eşleşmişti. Oyun organizasyonu her zaman bu tür hileler yaparak ölümleri daha dramatik ve eğlenceli hale getirdi. Her şeyin daha acı verici olması için. İkinci sezon önceki oyunlara kıyasla bir değişiklik sunuyor. Bu kez oyuncular her oyundan sonra kalıp kalmayacaklarına karar vermek için oy kullanabiliyorlar. Bu ilk sezonda olmamıştı. Daha önce yalnızca tek bir oylama hakkı veriliyordu ve başka bir seçenek sunulmuyordu. Peki bu değişiklik neden yapıldı? Dizinin yönetmenine göre bu değişiklik oyuncular arasındaki çatışmayı artırmak için yapıldı. Gerçek dünyada insanların her zaman nasıl bölünmeye çalıştığını göstermek istedi. Sosyal sınıf, din veya etnik köken gibi nedenlerle. Oylamalar bu bölünmeyi temsil ediyor. Bu yüzden dizide oyuncuları iki gruba ayırmak çok önemli. Hatta oyuncuların hemen tanınmasını sağlamak için onlara çıkartmalar yapıştırıyorlar. Böylece oyuncular kendilerine karşı oy verenleri düşman olarak görebiliyor. YouTuber oyuncu tanıtıldığında takipçilerini bir kripto para satarak dolandırdığı anlatılıyor. Bunu YouTube kanalı aracılığıyla yaptığı söyleniyor ve kanalın adı MC Coin. İlginç olan şu ki YouTube'da bu ismi ararsak gerçekten böyle bir kanal olduğunu fark ederiz. Kanalın profil fotoğrafı dizideki oyuncuya ait ve şimdiden 26.000 abonesi var. Tabii ki kanalda hiçbir şey satılmıyor. Sadece kripto paralar hakkında genel videolar yükleniyor. Netflix'in bu kanalı oluşturduğunu sanmıyorum. Muhtemelen dizinin bir hayranı eğlenmek için yaratmıştır. Ve bugünün sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiysen bir beğeni bırakman bana çok yardımcı olur. Bu efsanevi olurdu. Ayrıca abone olmayı unutma. Çünkü en sevdiğim filmler ve diziler hakkında daha fazla video yükleyeceğim. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Benim adım Charlie ve gelecekte görüşmek üzere.